Aa, ne çıkacak acaba? Çok merak ettim.
Taşı motora.
Evet, 1, 2, 3.
Araba.
Çıkar bakalım.
Yurt motorun araba düştü.
Evet. Lacivert bir
Yurt dışı araba.
yarış arabası. Yarış arabası mı?
Polis arabası. Polis şakar.
Polis.
Polis şak düpü.
He, tamam, şimdi anladım. Evet, çok güzel lacivert bir.
Polis şak.
Evet, arabamızın nerenin içine girmiş o? Çöp arabamızın arkasından çıktı.
Bip bip.
Acaba birden o çöp arabasının içine mi girmiş Miraç?
Mio mio. Evet, kırışmış.
Karışmış. Allah Allah, o nasıl oldu öyle? Neyse, diğer arabalarımızın yanına koyalım onu öyle.
Bak bu.
Şimdi onunla bırak anneciğim, diğer arabalarına geç bakalım.
Bip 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 bip.
Çıkar anneciğim onu. Hadi bakalım, çıkaralım onu. Diğer arabamıza bakalım Miraç.
Tamam, çıkartıyorum.
Hadi çıkar bakalım. Onu diğer arabalarının yanına koy, yeşil kamyonunu.
Çıkmıyor mu ya?
Diğer arabamıza bakalım.
Hayır, buna park edeceğiz bak.
Tamam, park et o zaman onu anneciğim oraya. Koy anneciğim.
Tırtılın yanına park edeceğiz.
Tamam, tırtılının yanına koy bakalım. Tamam, onu tırtılının yanına koydu.
Burada burayı park edelim.
Pikesini de şimdi yarış arabalı
Vio, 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 vio.
bir pikesi varmış. Evet, bu da
Bak, hastaneye gidiyor.
hastaneye gidiyor.
Vio, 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 vio.
Ambulansımız hastaneye gidiyor arkadaşlar.
Ulaştık. Hastane.
Hastaneye ulaştık.
Hastane.
Hastaneye
Vio, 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 vio.
hasta yetiştiriyoruz. Ama tabii ki yetiştirdik. Değil mi anneciğim?
Evet.
Tamam.
Bip bip.
Şimdi en çok sevdiğimiz arabamızın. Normalde o araba ne anneciğim?
Bip. Araba taşıyor.
Araba taşıyıcısı bu arkadaşlar.
Bip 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 bip.
Ama Miraç, araba taşıyıcımızın arkası olmadığında bu araba ne oluyor annem?
Şimdi şak.
Hayır, düzgünce cevap verelim arkadaşlarımıza. Şimdi arabanın ne?
Araba. Araba oluyor.
Hayır, o araba taşıyıcının arkası olmadığı zaman o tek başına ne oluyordu anneciğim? Taşıyıcıyı bir kenara koyunca ne yapıyor tek başına, ne oluyor? Yani şu kasası kırmızı ne oluyor? Söylemiştin sen, biliyorsun.
Araba oluyor.
Efendim?
Araba oluyor.
Evet, araba oluyor. Yani kasasını bir tarafa koyduğumuzda ne oluyor?
Araba oluyor.
Kamyon oluyor değil mi yani?
Kamyon arabası oluyor.
Evet, kamyon arabası oluyor. Çünkü arkadaşlar bu böyle sadece küçük bir tır oluyor. Bunun arkalığını koyduğumuz zaman da araba taşıyıcısı oluyor.
Araba kamyon oluyor yani.
Evet, taşıyıcısı kamyon oluyor işte. Kamyon araba zaten o.
Bip bip bip.
Şimdi bu ne anneciğim?
Araba taşıdı, gördünüz mü?
Evet. Bu diğer arabalarımızın zaten takımı bu, değil mi anneciğim? Diğer arabalarımızın takımı olduğu için bu arabamız ne?
Evet, takım uçak. Find. Çekici.
Taşıyıcısı. Ay çekici pardon.
Çekici.
Çok özür dilerim. Taşıyıcı da gitti aklım. O yüzden yanlış söyledim. Miraç beni düzeltti. Bu araba çekici değil mi anneciğim?
Bu kadar var ya.
Bunlar arabalar yolda kaldığı zaman ya da işte bir kaza olduğu zaman arabayı kaldırmak için değil mi annem?
Bu kadar mı? Evet. Bu kadar mı kalmıştı bir araba?
Anneciğim bugün bu 4 tane arabayı halının üzerine koymuşsun. Biz de onunla biraz oyun oynayıp arabalarımızı tanıttık. 4 tane arabasını halıya koymuş. Onunla birlikte bir küçük video hazırladık. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.